Aracımız Opel Vectra iki nokta iki dizel. Aracımızda aşırı bir yağ yakma vardı. Ee, sebebini araştırırken e, şu gözdeki enjektörümüzün altındaki orik mi diyelim, conta mı diyelim, onda kaçak var. Kaçak olduğunu göstereceğim size şimdi. Birinci gözden başlayalım. Tutsana şöyle. Şöyle bu geri dönüşümden dikkat, e, hava basıyorum. Dikkat ederseniz kaçak yok burada. Biraz daha uzaktan çeksin. Heh. Şuradaki geri dönüşümden enjektöre doğru hava basıyorum. Onda contasında kaçak yok. Üçüncü göze bakıyoruz. Üçüncü gözde de kaçak yok. Dördüncü göze geldik. Onu biraz şöyle yakından göster şöyle. Ee, görüldüğü gibi burada kaçırma var. Mazotu muhtemelen yağa basıyor. Arızamız bu arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. İyi seyirler. Ha, ayrıca şunu da söyleyeyim. Araçta, araçta da çekiş düşüklüğü var. Yanma odasına muhtemelen yağ da bastığı için e, fakir bir karışım olduğundan aracımızın çekişi düşmüş vaziyette. Bunu yaptıktan sonra test edeceğiz. Bakacağız. İnşallah düzelir. Bizi izlemeye devam edin. İyi seyirler.